Uluslararası toplum Parlamento ve Bardo Ulusal Müzesi'nin bulunduğu alanda düzenlenen saldırıyı sert şekilde kınadı. Tunus on dokuz kişinin öldüğü saldırı sonrası teröre karşı acımasız bir mücadele sözü verirken halk müze önünde toplanıp saldırıyı protesto etti. İsveç'in Göteborg kentinde kimliği belirsiz kişiler tarafından bir restorana silahlı saldırı düzenlendi. İki saldırganın otomatik silahlarla rastgele ateş açtığı olayda iki kişi hayatını kaybetti. Polis çete bağlantısı üzerinde duruyor. Nijer ve Çad askerlerinin operasyonu sonrası Nijerya'nın stratejik öneme sahip Damasak kasabası terör örgütü Boko Haram'dan geri alındı. Operasyonda iki yüz yirmi sekiz militan öldürüldü. Hayatta kalan kasaba sakinleri kentten kaçmıştı. Venezuela'da çoğunluğu memurlardan oluşan binlerce kişi Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımlarını protesto etti. Devlet Başkanı Nicolas Maduro yürüyüş sonrası Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama'ya iletilmek üzere on milyon kişilik bir imza kampanyası başlattı. Alman Meclisi dün Avrupa Merkez Bankası'nın Frankfurt'taki yeni binasının açılışında çıkan olayları görüşmek üzere toplanıyor. Gösterilerde çatışmalar yaşanmış, birçok kişi yaralanmış ve çok sayıda araç ateşe verilmişti. Amerikan Ulusal Güvenlik Kurumu N S A'in belgelerini ifşa eden Edward Snowden, video bağlantısıyla Almanya'nın Hannover kentinde devam eden CeBIT fuarına katıldı. Yaptıklarından pişman olmadığını söyleyen Snowden, salondakilere hepiniz saldırı altındasınız dedi.